Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda size oyuna yeni gelen çarpışma modunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu çarpışmada ilk öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Bu çarpışma tamamen Scorcher, Scald ve Incinerator'dan oluşuyor arkadaşlar. Ben bu lav silahlarını kullanmakta uzmandır. Hem avucunda hem de halkta kullanıyorum arkadaşlar. Zaten üç tane var, görüyorsunuz bende. İşte bunun çarpışmasını yapmışlar. Ben de çarpışmayı oynayacağım. Bir de arkadaşlar bu çarpışmada dikkatimi çeken golemi gördüm. Scourge'u gördüm bir de. Bu golem ve Scourge neden oyunda yokken böyle şey oluyor, böyle yani çarpışma modlarında oluyor arkadaşlar. Bir de daha eskiden, yani War Robots ilk çıktıktan bir dört yıl önce falan, yani böyle daha yeni yeni, yani oyuna nasıl desem, yani Loki, Tayyip gibi robotların oyuna daha hiç gelmediği sıralarda falan, yani çok çok eskiden bu Scourge'la Golem satılıyordu mağazada ama sonradan kaldırıldı, bir daha da görmedim. Tabii ben de o zamanlar küçüktüm, daha ikinci sınıftaydım. Bir sekiz yaşında falandım. Ya Scourge Incinerator kombini daha önce başka bir çarpışmada olmuştu. Çarpışmada da gene olmuş. Ve çabuk öldüm. O şurada dört adam var. O halde biz şu tarafta kolay üstünlük sağlarız. Diğerleri de şurada o dört adamı tutsun ama adamlar sırayla dizilmiş duvar olmuşlar. Bir yer daha zıplayayım, adama şöyle güzel bir vurayım. Şöyle bir güzel patlatayım. Patlayacaksın. Pam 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 pam, patla artık. Patla, öl. Scorcher. Sen de gideceksin. Bir de arkadaşlar videonun sonunda size çok sürpriz bir açıklama yapacağım. Gerçekten bugün çok güzel bir olay oldu. Onu size video sonunda söyleyeceğim.
Hmm. Ben burada artık bir Destroyer'i de öldüreyim. Şuraya muhtemelen Golem'le Fujin'le falan geçeriz. Bir de arkadaşlar buraya bence Fujin yerine bu çarpışmada Cossack vermelilermiş. Niye? Burada şimdi Destroyer koymuşlar. Jesse, Jesse değil de Gecko koymuşlar. Daha bir de üstüne Cossack koymamak olmazdı. Bir de Fujin koymuşlar. Yani zaten enerji silahı bu tüm yani tüm lav silahları oyunda bir kere zaten enerji kalkanlarından kolayca geçebiliyor. Niye Fujin koymuşlar? Mantıksız. Yani bu çarpışmada kimse Fujin yeteneğini kullanmaz. Çünkü yetenek bir işe yaramıyor. Ha belki Shell'le Hellburner hızlanmak için yetenekleri kullanıyorlar ama kalkan aktifleşip duruyor yani. Sakın yapmayın. Hayır yapmayın. Ölmek istemiyorum, ben daha çok gencim. Oo, öldürdüm. Ölmeden öldürdüm. Şimdi ben golemimi en sona saklayacağım. En güçlü robotumu en sona saklayacağım. Bakın. Öl. Patlama benim değildi ama patlama yaşanmadan önce öldürdüm. Tamamen zamanlamayla alakalı bir şey. Hayır, patladım. Canımın yarısı birkaç saniyede gidebildi. İşte bu lav silahları bu yüzden bu kadar tehlikeli diyorlar. Baya tehlikeli çünkü. Bir de ben Hulk'ta lav silah kombini deniyorum arkadaşlar. Birinci seviyesi kaldı. İki tane yedinci seviye Incinerator. Valla seviyeleri düşük. Hele kaldı birinci seviye ama efsane vuruyorlar. Bir de patlama efektini vuruyorlar. Adam ölüyor. Vurduğum adam gidiyor yani. Çok kötü silahlar. Zaten arkadaşlar Snare, Skadi, Hell falan da öyle. Yani oyuna yani Incinerator Skull'dan önce de zaten Devastator, Havoc, Scatter onlar da aşırı güçlüydü. Oyunun dengeyi yıpratıyordu. Yani Pixonic'in bir tane algoritması var arkadaşlar. Her geçen gün, her geçen ay oyuna daha güçlü silahlar ve robotlar getiriyorlar. Yani her seferinde böyle oluyor. Ne kadar yeni o kadar güçlü artık. Yani ben nerf gelsin diyorum ama yani aslında Pixonic burada birazcık insanları modern olmaya teşvik ediyor olabilir.
Ama yani dediğim gibi oyuna gelen son üç silah harbiden aşırı güçlü. Shell, Demeter, Orochi, Fafnir. Özellikle Orochi ile Fafnir aşırı güçlü. Ki oyuna son gelen iki robot. Yani dediğim gibi ben zaten bunu her videomda da söylüyorum. Ne kadar yeni o kadar güçlü. Ha gene eski silahlar güçlü olur ama yeni silahlar eski silahlardan bir tık daha güçlü olur. Yani eski silahlar gene güçlü olur elbet. Ve robotlarım tükendi. Bir sonraki maça gideyim. Dediğim gibi videonun sonuna kadar bekleyin. Sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda sürpriz yapacağım size. Ha bu arada şimdi War Robots çok akıllı olanlar, böyle çok bilgili olanlar, kurnaz olanlar sürprizi çoktan anladılar bence. Burada ilk Destroyer'e ineyim. Adamların nabzını yoklamak için önce en küçük en değersiz robotu yollayayım da halkın bir nabzını yoklayayım. Oyun bug'a girdi az önce bende. Hı hı hı. Adam bug'a giriyor. Az önceki patlamadan kaçamadım ben de. Nasibimi aldım oradan. Ama bir şey diyeyim mi? Keşke bu çarpışmada Dread Scud'la Dread Incinerator kullanılsaydı. Çünkü ben Scud'la Incinerator'ı zaten biliyorum. Bende var ikisi de. Bende bir tek Scorcher yok. Az önce şu adam patlamayı benden uzaklaştırdı zıplayarak. Allah'tan hala hayattayım. Hey. Patla. Elimden geldiğince hasar vereceğim onur puanı için.
Öldüm. Şimdi Rogatka. Yani bu durumda her yerden lav uçuşuyor. Atletik bir robot, onu seçtim. Ya, atletik robot işime yarar. Yaz vuruyorum vuruyorum şarj olmuyor. Hele şükür bir zahmet patla yani. La adam baga mı giriyor, taktik mi yapıyor anlamadım. Ya hakikaten atletik bu Rogatka. Atletik bu çarpışma için en uygun robot bence Rogatka. Ç- çünkü çok atletik. Yani öyle kolay kolay hasar yemez bu. Gerçi benim olduğum ligde bu adam yani tak böyle Skorg tarzı bir silah falan veya böyle Skadi tarzı veya Molot Punisher falan hemen ölür. Yani benim ligde iş yapmaz ama evet böyle bir çarpışmada en ideal robot bence Rogatka. Ve şimdi de iki Rogatka'nın savaşı. Scott'u da son bir kontrol için ineyim, artık ciddileşme vakti gelir. Gerçi ben niyeyse böyle kendi ligimde normal maçlarda böyle çok çabuk ölmüyorum ama çarpışmalarda niyeyse her maç bir yirmi saniyede bir robot öldürüyorum. Ma- maç yani maç daha yarılanmadan benim robotlar bitiyor. Nasıl oluyor anlamıyorum yani. Çarpışmada sana merkez eşit olduğu için sürekli dalıyorum. Bir adam öldürüyorum sonra geliyor diğeri kolaylıkla öldürüyor. Örneğin Fafnir'de öyle değil. Fafnir hiç ölmeden Living Legend yapabilecek robot. Niye? Çünkü aşırı güçlü. Kimse onunla eşit değil. Hayda adam şarj oluyor patlamıyor. Biz şu anda on beş on beş, ben robotlarımı olabildiğince çok hayatta tutmaya çalışayım. Ya Scoot çok komik koşmuyor mu ya? Böyle böyle koşuyor. Oyun çok kasıyor. Oha. Yemin ederim gördüğüm tek şey bu sarı parlayan arkasında buhar izi bırakan toplar. Başka bir şey görmüyorum.
Birazcık yakınlaştım, hadi birazcık risk aldım. Bir dakikada hayatta tutsam Scott'u, diğer robotlardaki dakika maçı bitene kadar kurtarırız. Ya da bu adamların robotlar biter. Ama gördünüz, vurdum, şarj olmadı. Yani niyeyse bu lav silahları oyuna geldiğinden beri bug'lı. Efekt, konu, efekt konusunda vuruyoruz, şarj olmuyor. Şarj oluyor, patlamıyor yani. Doğuştan efekt, yani doğuştan arkadaşlar böyle bir bug'lı. Böyle bir gıcıklığı var. Tamam, bir dakika boyunca hayatta tutamadığımız kötüsü. Artık ben Fujin'e iniyorum. En iyi robotumu sona saklayacağım. Yani şimdi bu yetenek ne işe yarıyor ki? Yani şimdi ne işe yarıyor? Aslında benim daha eskiden böyle hani Lunar New Year vardı. Ondan sonra cima ciddi yılbaşı etkinliği vardı bundan yedi ay önce falan. O etkinlikler aslında güzel etkinliklerdi. Şimdiki etkinliklerde resmen yani ağır antrenman yapıyoruz gibi oluyor. Eski etkinliklerde tamamen rahattım çünkü gelişi güzel. Günde bir, bir saat girsem mükemmel şekilde hangarı geliştiriyordum. Artık etkinliklerde her şey üç saatlik emek istiyor. O etkinlikler güzeldi. İşte ben o etkinliklerde Fujin'e skor takmayı düşünüyordum. O etkinliklerde hadi bir tane maç kazan görevi ver, vermişti. üç tane Ivory Score, bir tane de Ivory bana veriyordu. Oyun bug'a girdi. Ben nasıl öldüm? Oyun bug'a girdi, bir tek golem kaldı. Gene girdi. Ne oluyor ben anlamadım. Ama işte o tür dönemlerde ben böyle skor takmayı düşünüyordum Fujin'e. İki ay bir skorum vardı. Atölyede de bir aylık bir tane üretim yaparım. Kombin yaparım diyordum. Ondan sonra yani bir aylık üretim skor için. Aslında yani bir aralar vazgeçtim bu düşünceye. Yani bir ay boyunca hayalini kurdum, sonra vazgeçtim. Şimdi tekrar acaba üretseydim ne olurdu, bir tane Halo'nun yerine üretseydim. Aslında iki halo yerine iki skor üretseydim şu anda yani iki skadi alana kadar en azından Fafnir'de biraz rahat ederdim. Şu anda tam iki dakika boyunca hayatta kalması gereken bir golem var. Gerçi adamın sadece bir robotu kalmış. otuz olduğumuzda adamların robotlar tamamen bitecek. Hey!
Vallahi kaç kişi arasından kili ben aldım, şansa bak. Maç bitti, kazandık. Şimdi gelelim size göstereceğim sürprizi arkadaşlar. Reklam izlemeyeceğim. Dördüncü evet. Arkadaşlar şu anda War Robots ile ilgili çok fazla bilgisi olan sürprizin ne olduğunu anlamıştır. Şu anda birazcık bakın birkaç saniye falan. Aslında şu anda gözle görülebilecek bir şey arkadaşlar. Gözle görülebilecek dediğim arkadaşlar nükleer amplifiyer, evet. Ben bugün biraz onun puanı kastım, sandık açıyordum. Tabii sandık açarken shell parçası gelsin diye dua ediyordum. Yani shell gelsin diye dua ediyordum. Shell gelmedi. Daha güzel nükleer amplifiyer geldi arkadaşlar. Nükleer amplifiyer. Gerçekten çok şanslıyım. Ha şimdi modüller nasıl gözükecek buradan? Fafnir'e bakın. Fafnir'in altında hani efsanevi pilot resmi var. dokuz yazıyor. Fafnir yazıyor. Fafnir yazısının tam sağ tarafında bir tane modül işareti var. Diğer yandaki iki sağ modül işaretinden farklı nükleer amplifiyerin işareti arkadaşlar. Nükleer amplifiyer ne yapıyor arkadaşlar? Düşmana verilen her yirmi K hasar için robotun tüm savaş boyunca küçük bir hasar gücü alır arkadaşlar. Yani ben rakibe Fafnir'la bayağı iyi hasarlar verebiliyorum. Bir de Absorber kalkanım çok hasar emdiğinde acayip veriyorum. Bir de nükleer amplifier taksam arkadaşlar, aynı Manne'nin bir tane videosundaki gibi yüzde yedi yüz elli hasara falan çıkar. Ondan sonracığıma mümkün olan maksimum bonusa ulaş diyor. Burada ek hasar, yani birinci seviye nükleer amplifiyerin sağlayabileceği ek hasar yüzde sıfır nokta beş. Tamir edilebilen dayanıklılık var arkadaşlar. Dayanıklılık tamir edebiliyor. Toplam elli K dayanıklılık tamir edebiliyor arkadaşlar. Gayet iyi. Yani benim Fafnir'ın üçte birini maç boyunca tamir edebiliyor ama daha tamir edemez arkadaşlar. Yani Selfix gibi tüm maç boyunca tamir etmiyor. elli K tamir ettikten sonra tamir etmeyi durduruyor arkadaşlar. Ek savunma hafifletmesi yüzde on beş. O ek savunma hafifletmesi nasıl bir şey? Crimson Heart'ta hani böyle geliyoruz yükseltince bir tane savunma hafifletmesi diyor, yüzde seksen altı diyor. İşte öyle bir şey arkadaşlar. Nükleer amplifiyer. Bir de etki sınırı seksen. Aslında ben bunu pek anlamadım. Robotunu etkiler. Yalnızca senin robotunu etkiler. Biliyorum zaten tüm modüller sadece robotu etkiliyor. Etki sınırı etki sınırına kadar birden çok defa uygulanabilir. Yani seksen defa uygulayabilirmişiz. Savaşta uygulanır. Bu etki savaş sırasında belirli eylemler karşılığında elde edilebilir. Aynı Last Stand gibi, Overdrive gibi, böyle şeyler gibi.
Bu bana tamamen rastlantısal çıkan ikinci modüldü arkadaşlar. Birinci modül de namı değer tam benlik modül olan Nitro Unit'ti arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bugün size bu yeni gelen çarpışmayı olabildiğince tanıtmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.